Sevgili dinleyicilerimiz, programımızın son bölümündeyiz. Bu bölümde dış siyasette, dış dünyada yaşanan gelişmeleri konuşacağız. TRT editörü Mehmet Kancı stüdyomuzda bizlerle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Arzu Türkdoğan.
Sizinle aslında yayın öncesi dünden konuştuğumuzda İran'da yaşanan gelişmeleri konuşacağız dedik. Finlandiya'nın, İsveç'in NATO üyeliğini konuşacağız dedik ama dün Pakistan'da önemli bir olay, gelişme yaşandı. Bir canlı bomba saldırısı gerçekleşti. Dün yerel saatle 13.40 sıralarında, öğle namazı sırasında oldu olay ve o sırada camide yaklaşık 400 kişinin bulunduğunu haber aldık. Gazeteler 59 kişi diyor ama biz sabah haber bültenimizde sayının 72'ye yükseldiğini duyurduk dinleyicilerimize, hayatını kaybedenlerin sayısı. Pakistan Taliban'ı da bu saldırıyı üstlenmiş görünüyor. Nasıl değerlendirirsiniz bu saldırıyı?
Şimdi sabah saatlerinde Pakistan kaynaklarına baktığımızda da can kaybının 87'ye ulaştığı ifade ediliyordu. Hatta bazı kaynaklarda 90'ı geçtiği de söyleniyor. 200'e yakın yaralı var. Özellikle Pakistan güvenlik güçlerinin mesai yaptıkları bir bölgedeki tercih ettikleri bir cami seçilmiş, hedef alınmış. Yani Pakistan ordusuna yönelik, doğrudan Pakistan ordusuna yönelik bir saldırı söz konusu bu aslında. Bir terör saldırısının ötesinde herhalde bir takım mesajları olan bir eylem.
Nedir? Mesaj ne olabilir size göre?
Mesaj ne olabilir? Şimdi aşama aşama oraya gidelim. Siz de biraz önce söylediğiniz Pakistan Taliban'ı bunu üstlendi diye ama ardından Pakistan Taliban'ı kendi ana grubu bunu reddetti. Yani alt düzeydeki bir takım komutanların üstlenme mesajları önce basına yansıdı. Daha sonra hayır biz yapmadık dediler. Peki ilk üstlenenler kimlerdi? Ömer Halit Horasani geçtiğimiz Ağustos ayında Pakistan Silahlı Kuvvetleri'nin bir operasyonu olduğu tahmin ediliyor. O da oldukça şüpheli bir saldırıydı aslında. Bu Pakistan Talibanı liderlerinden Ömer Halit Horasani bir bombalı saldırı neticesinde hayatını kaybetti Ağustos ayında. Onun kardeşlerinden biri bu son Peşaver'deki camiye yönelik saldırıyı üstlenen isimdi. Peki Ömer Halit Horasani kimdi diye baktığımızda 2014 yılında yine Peşaver'de bir askeri okula yönelik saldırı düzenlenmişti Pakistan tarafından ve 150 kişi, bunlardan 131'i askeri öğrenci bu saldırıda öldürülmüştü. Askeri okul basılmış ve silahla taranarak Bu öğrenciler katledilmişlerdi. Bu saldırının sorumlusu olan Pakistan Talibanı komutanı da biraz önce söylediğim gibi Ağustos ayındaki bir bombalı saldırıda yardımcılarıyla beraber ortadan kaldırıldı. Şimdi iddia o ki ona bağlı olan grup, onun ailesinden insanlar böyle bir eylemi gerçekleştirdi. Ancak bir yandan da Pakistan Talibanı'nın örgütsel anlamda bunu üstlenmekten kaçınmaya çalıştığını görüyoruz. Tabii bu saldırı esnasında dikkat edilmesi gereken belki de enteresan bir nokta daha var. 11 Ocak, 12 Aralık 2022'de hatırlayacaksınız, Afganistan'ın başkenti Kabil'de Afganistan'da iş yapan Çinlilerin kaldığı bir otele saldırı düzenlenmişti. Ardından da 11 Ocak'ta Kabil'de Afganistan Dışişleri Bakanlığı'na Çin heyetinin temasları sırasında bir intihar saldırısı girişimi olmuştu. Kapıda önlenmişti ama yine yanılmıyorsam 5 can kaybına yol açmıştı. Bunları DAEŞ Horasan örgütünün düzenlediği iddia edilmişti.
Evet.
Şimdi bakıyoruz bu dünkü saldırı esnasında uluslararası anlamda hangi önemli gelişme yaşanıyor aslında? Pek gazetelere veya basına yansıyan bir görüşme değildi ama Pakistan Dışişleri Bakanı Bilawal Bhutto Zardari dün Moskova'daydı. Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la oldukça verimli bir toplantı yaptığı yönünde haberler geliyordu.
Hı hı.
Ve bu toplantıda özellikle enerji konusunda Pakistan'la Rusya arasında enerji konusunda bir takım anlaşmalar imzalandı. Hatta Rusya'nın Pakistan üzerinden Hindistan'a doğalgaz ulaştırmak için bir anlaşmanın yolda olduğu yönünde bilgiler vardı. Bu niye Rusya açısından önemli? Özellikle şu açıdan malum Rusya Avrupa pazarını artık kaybetmiş vaziyette ve elindeki doğalgazı Güney Asya ülkelerine veya Güneydoğu Asya ülkelerine sevk ederek bu açığı kapatmayı planlıyordu.
Evet.
Ve böyle bir görüşmenin yapıldığı günde Peşaver'de bir saldırı meydana geldi.
Böyle bir saldırı.
Biraz daha geriye gidelim. 1999'dan sonra ilk başbakan seviyesindeki görüşme Pakistan'la Rusya arasında ne zaman yapılmıştı? Geçen yıl. İmran Han, bir önceki başbakan yani, Moskova'yı ziyaret etmişti. Şanssızlık eseri tam da ziyareti Ukrayna Savaşı'nın başladığı güne denk gelmişti. Kremlin'deki temasları 24 Şubat'a. Bu ziyaret sırasında da, İmran Han'ın ziyareti sırasında da Rusya Pakistan'a sübvansiyonlu düşük fiyattan buğday ve petrol tedarik etme konusunda bir anlaşmaya varmıştı taraflar. Ancak İmran Han'ın o ziyareti sırasında Pakistan'ın Çin Halk Cumhuriyeti ile de geliştirdiği ilişkiler ima edilerek Batı'dan şu yorumlar yapılmıştı. Bu ziyaretler Pakistan'ın Çin'den sonra Rusya ile kurmaya çalıştığı bu ilişkiler Pakistan'ın daha da izole edilmesine yol açacak şeklinde yorumlar yapılıyordu.
Evet, mesajı da vermişler yani. Pakistan Rusya'ya yaklaştıkça tehlikede veya Çin'e yaklaştıkça.
Evet, veya Çin'e yaklaştıkça hatta Afganistan'da da Taliban yönetimi özellikle neredeyse orada iki ülke kaldı Amerika Birleşik Devletleri ordusu Afganistan'dan çekildikten sonra Çin Halk Cumhuriyeti ve Türkiye oradaki büyükelçilerini çekmediler ve ilişkiyi devam ettirmişlerdi. Ve görünen o ki bir tarafta Çin ile ilişkiler geliştikçe orada terör saldırıları, hatta doğrudan Çin Halk Cumhuriyeti vatandaşlarını hedef alan terör saldırıları oluyor. Diğer tarafta ise tam da Pakistan Dışişleri Bakanı Moskova'dayken Peşaver'de böyle bir saldırı oluyor. Güvenlik güçlerini doğrudan hedef alan ve Pakistan Talibanı'nın bir grubu önce bunu üstleniyor. Daha sonra Pakistan Talibanı saldırı bizimle ilgili değildir diyor. Tabii bu ne kadar inandırıcı olacak, ne kadar ikna edici olacak. Eğer Pakistan yönetimi buna bir misilleme yapmaya karar verirse bu misilleme mesela Afganistan topraklarının içlerine kadar uzayacak mı? Bu nasıl sonuçlar getirecek ki Durand hattı nedeniyle İngilizlerin çekilirken tespit ettiği Pakistan-Afganistan sınır hattı zaten halihazırda İslamabad'da Kabil arasında bir tartışma konusu ve zaman zaman burada çatışmalar meydana geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu Pakistan-Afganistan arasındaki ilişkileri daha da gerginleştirir ve sınır çatışmalarını şiddetlendirir bir hale gelebilir.
Peki efendim, evet, yani güç mücadelesi devam ediyor. Durum onu gösteriyor.
Vekalet savaşlarından bahsediyoruz hep.
Hı hı.
Bir takım büyük güçler yalnızca kendi adlarına savaşacak bir takım gruplar ya da ülkeleri kullanmıyorlar. Aynı zamanda vekaleten bir takım ülkelerin sahalarını da kullanmaya başladılar. Çok ağır ve ciddi bir şekilde.
Evet. Peki gelelim İran konusuna. Bağımsız gibi duruyor ama bakalım bağlantısı var mı? Göreceğiz şimdi.
Muhakkak.
Şimdi Akşam gazetesi güzel toparlamış yaşanan gelişmeleri. İran'ın 6 şehrinde bulunan stratejik hedefler hafta sonu havadan vuruldu diyor gazete ve Amerika Birleşik Devletleri fail olarak İsrail'i işaret etti diyor. İsrail'in daha önce bu yönde açıklamalarının da olduğunu, İran nükleer programı konusunda diplomasi başarısız olursa saldırı düzenleriz dediğini, böyle bir açıklama yapıldığını da not etmiş gazete. Başlık olarak da İran kim vurduya gitti demiş.
<laughs> Aslında kim vurduya gitmedi tabii. Yani son derece aleni. Son 2 yıldır aslında İran'ın çeşitli tesisleri, enerji tesisleri, endüstri tesisleri veya İran Devrim Muhafızlarına ait noktalar bu tür saldırılarla vuruluyordu zaten. Ancak ilk defa bu kadar yaygın bir şekilde farklı noktalardaki hedeflere yönelik saldırılar düzenlendi. Tabii bu şu soruyu sormak lazım. Bu gerçekten İran'ın nükleer programıyla mı ilgili? Bu saldırı sadece. Çünkü bölgedeki başka bir takım gelişmeleri daha da geniş bir perspektiften bakmak gerekirse bir kere işte 26 Ocak'ta İsrail güvenlik güçleri Cenin'deki Filistin mülteci kampına saldırıp 9 Filistinliyi öldürdüler. Ardından Doğu Kudüs'te bir sinagoga ve çevresine yönelik bir saldırı yapıldı. Ve bunların da hemen ardından geldi. Zaten bu saldırıların olduğu saatlerde cumartesi gecesi İsrail Güvenlik Kabinesi'nin de toplantısı devam ediyordu o sırada. Şimdi bir kere İsrail'in tavrında şöyle bir değişiklik gözlemleniyor. Çünkü yine son bir yıldır takip ediyoruz. Bu konuda Türkiye'nin de açıklamaları var. İran'ın bölge ülkelerinde İsrail vatandaşlarına yönelik veya çeşitli ülkelerdeki Yahudi topluluklarına yönelik bir takım terör saldırısı ya da kaçırma girişimleri son bir yılda oldukça artmıştı ve bunlar gerek o ülkelerin istihbarat servisleri gerek bizzat İsrail güvenlik teşkilatları tarafından engellenmişti. Şimdi İsrail artık konuya şöyle bakıyor. Malum onlar da işte vekalet savaşı dedik. İran'ın vekalet verdiği bir takım örgütlerle çatışma halinde. Kuzeylerinde Hizbullah var, güneyde Hamas var. Ondan sonra İslami Cihat ve El Aksa Şehitleri Tugayı diye saymaya devam edebiliriz. İsrail artık kendisine yönelen saldırıları bu örgütlere doğrudan yanıt vererek değil de doğrudan İran topraklarında karşı saldırılar düzenleyerek cevap veriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi İran'ı hedef alan bu son saldırıların bir kısmını o şekilde düşünebiliriz. Yani Doğu Kudüs'teki saldırıya İsrail artık doğrudan İran topraklarını vurarak yanıt verdi. Gelelim ikinci boyutu ki İsfahan'da özellikle vurulan noktalardan bir tanesinin mühimmat fabrikası, daha da önemlisi bir drone, kamikaze drone üretim merkezi olduğu iddia ediliyor. Şimdi bu kamikaze dronlar niye önemli? Malum Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda Haziran ayından itibaren her iki tarafın daha doğrusu mühimmat sıkıntısı çekmeye başladığı haberleri gelmeye geldi. Şimdi Rusya füzelerini üretmek için ciddi anlamda Batı'nın çip teknolojilerine muhtaç ve o ambargolarla beraber Rusya'nın füze üretiminde bir düşüş meydana geldi. Sıkıntı çekiyorlardı. Bunu neyle ikame ettiler? İran'dan aldıkları kamikaze dronlarla.
O kamikaze dronlarla.
Özellikle Eylül ayında Ukrayna'nın Kerç Köprüsü'ne, Kırım yakınındaki Kerç Köprüsü'ne yaptığı saldırıların ardından Rusya yeni bir taktik geliştirdi. Kamikaze dronlar ve balistik füzelerin ortak kullanıldığı saldırılar düzenlemeye başladı. Aslında bu saldırı modelini 2019 yılının Eylül ayında İran ilk olarak Suudi Arabistan'ın doğusundaki devlet petrol şirketi Aramco'nun tesislerine yönelik olarak düzenlemişti. O saldırının kaynağının Irak mı, Yemen mi yoksa doğrudan İran toprakları mı olduğu anlaşılamamıştı. 25 kadar kamikaze drone ve balistik füze Aramco'nun tesislerini vurmuştu.
Hı hı.
Şimdi Rusya o modeli aldı, o saldırı modelini, kamikaze drone ve balistik füze modelini Ukrayna'ya uygulamaya başladı. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail de bu kamikaze İran'ın silah ihracatı konusunda geçtiğimiz aylarda defalarca uyarılar yaptılar. Hatta İran, evet kamikaze drone teknolojisi verdik ama işte balistik füze göndermiyoruz gibi gerekçeler ileri sürerek kendini korumaya çalıştı. Şimdi anlaşılan o ki İran nasıl Suriye üzerinden Hizbullah'a silah sevk ediyor ve bu sevkiyatları İsrail düzenli olarak vuruyor. Şam havaalanını kullanılmaz hale getirmişlerdi. Ve de Suriye'deki İran askeri varlığını vuruyor İsrail. Benzer bir şekilde Rusya'ya yapılacak silah sevkiyatları da bu şekilde vurulmaya başlanmış olabilir. Yani artık böyle bir kapı açılmış olabilir. Rusya temin ettiği silahlar İran için yeni bir sorun teşkil ediyor. Yani mesele artık İran'ın nükleer programı değil sadece. Çok farklı boyutlarda İran'ın vurulması için yeni sebepler ortaya çıkmış vaziyette. Tabii bu İran'a yönelik işte nükleer silah projesi nedeniyle vurulacak ihtimali, vurulma ihtimali değerlendirildiğinde bir de tabii geçen hafta 26 Ocak'ta Akdeniz'de önemli bir tatbikat vardı. İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bugüne kadarki en büyük ortak tatbikatlarını yaptıkları söylendi. 140 kadar hava unsuru katıldı. Bunların içinde F-35 savaş uçaklarıyla B-52 bombardıman uçakları da vardı. 7 tane getirdiler Amerika Birleşik Devletleri topraklarından. O daha ziyade o nükleer programa yönelik bir uyarı niteliğindeydi o tatbikat, onu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ama bu son saldırının farklı boyutları olduğu sonucuna varabiliriz. Şimdi tabii diğer bir noktada vurulan yerlerden mesela İsfahan'ın coğrafi konumuna bakalım. Şimdi İsfahan'a ulaşabilmeniz için, kamikaze bir drone'u ulaştırabilmeniz için bu kent Irak sınırına da, Hazar Denizi'ne de, Basra Körfezi'ne de yaklaşık 400 kilometre uzaklıkta. Yani İran'ın neredeyse orta noktasında. Şimdi bu kadar mesafeyi aşmanız, oraya ulaşmanız, hiçbir hava savunma sistemine yakalanmamanız gerekiyor. Zor bir iş.
Hı hı.
Dolayısıyla acaba İran topraklarına sızdırılmış bazı gayri nizami harp unsurları mı var?
Evet.
Bu saldırılar bizzat acaba İran topraklarından mı organize edilip uygulanıyor?
Hı.
Bu soru da sorulabilir. Çünkü geçen Temmuz ayında, 2022'nin Temmuz ayında İran güvenlik güçleri İsfahan'daki stratejik tesislere sabotaj yapmaya hazırlanan ve İsrail için çalıştığı iddia edilen bir grubu ele geçirdiğini duyurmuştu. Demek ki grubun hepsini ele geçirememişler.
Geç.
Yani bu saldırıların bir de İran topraklarından yürütülüyor olma ihtimali de dikkate alınmalı.
Bir de yine bu saldırılardan bağımsız gibi duruyor ama Azerbaycan Büyükelçiliğine İran'da yapılan bir silahlı saldırı vardı yine hafta sonu. Ondan sonra yaşanan gelişmeler Azerbaycan'ın İran'daki diplomatik faaliyetlerini durdurduğu, böyle bir karar aldığı yönünde. Bu olayla bu son yaşanan patlamaların bağlantısı var mı size göre?
Bu olayla
Ya da niye böyle bir şey yaşandı Azerbaycan Büyükelçiliği ile ilgili?
şimdi İran'ın şöyle bir tavrı var. Sorun yaşadığı ülkelerle dolaylı yoldan bir takım vekil grupları kullanarak onlara bir gözdağı verme ya da uyarı verme gibi bir uyarıda bulunma gibi bir taktik güdüyor. 1984 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. O dönemde de Türk Büyükelçiliği çalışanlarına aynı gün içerisinde 4 ayrı saldırının düzenlendiği bir gün yaşandı.
İran'da.
Evet ve bunu Ermeni terör örgütlerinin düzenlediği söylendi.
Hı hı.
Geçen hafta sizle de konuşmuştuk İsveç konusunda.
İsveç. Hı hı.
Oradaki İsveç İstihbarat Teşkilatı SAPO'nun Olof Palme suikastinde İran PKK bağlantısını nasıl gizlediğine dair yapılan bir soruşturma vardı. Gayri resmi soruşturma.
Hı hı. Evet. Evet.
İran niye Olof Palme'nin öldürülmesi için PKK ile görüşmüştü? İddiaya göre Olof Palme İran'a bir alçak irtifa hava savunma sisteminin İsveç imalatı olan bir savunma sisteminin sevkiyatını engellemişti.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla son dönemde Dağlık Karabağ'daki savaşın ardından Azerbaycan'ın oradaki sağladığı üstünlük, Zengezur koridoru konusunda yaşanan tartışmalar, Azerbaycan'ın doğrudan İran topraklarına komşu hale gelmesi, Azerbaycan'ın İran'ın kendi topraklarındaki Azerbaycan toplumu ile ilgili duyduğu endişeler kendilerine göre bir takım bu gerilimi daha da arttırdı.
Anladım. Hı hı hı.
İki ülke arasındaki ve tabii ki tarihten gelen bir birikim de var Fars ve Türk çatışmasından kaynaklanan Azerbaycan ve Türkiye'nin orada birlikte hareket etmesi nasıl Ermenistan'ı rahatsız ediyorsa en az bir bu kadar da yine İran'ı da rahatsız ediyor.
Evet, dolayısıyla
Yoksa görüntüleri izledik. Azerbaycan Büyükelçiliğine yapılan saldırının dakikalarca sürüyor ve İran güvenlik güçleri o sürede müdahale etmiyorlar.
müdahale et.
Bekliyorlar adeta saldırganın içeri girmesini.
Peki efendim. Gelelim Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyelik sürecine. Bu süreçte Türkiye'nin vereceği kararlar tabii çok önemli. Fakat İsveç'te yaşanan gelişmeler sizinle de geçen hafta konuştuğumuz gibi Türkiye'nin artık İsveç'in NATO'ya üyeliğine pek sıcak bakmadığı yönünde. Ama Finlandiya için aynı şey söz konusu değil. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan Finlandiya için farklı bir karar verebiliriz dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da bu yönde açıklamaları var. Siz süreci nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi açıkçası Madrid zirvesinden sonra ben yazdığım bazı makalelerde her iki tarafa farklı tarifenin uygulanabileceğine işaret etmiştim. Çünkü evet, yani Finlandiya gerçekten Türkiye ile ilişkileri konusunda son derece daha ılımlı bir ülke. Keza kendilerinden de gelen açıklamalar var. Dışişleri Bakanı Haavisto'nun yaptığı açıklamalar var dün. İsveç'teki bu Türkiye'yi ve İslam alemini, Müslüman toplumları kışkırtmaya yönelik eylemlerin kendi ülkelerinde müsaade edilecek bir hareket olmadığını özellikle vurgu yapıyor ve bugün de Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun Estonya'da olması bekleniyor. Muhtemelen Finlandiya tarafının burada Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ile yapacağı bir görüşme olabilir. Bu görüşme neticesinde daha olumlu haberlerin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da ifade ettiği gibi İsveç'i bekleyen malum sonun ilan edileceği bir sürecin önemli bir mesafesi kat edilebilir bugün Estonya'da. Hatta İsveç'in müzakerecisi, Türkiye ile müzakereleri yürüten Oscar Stenström'ün bir açıklaması var. Yine geçen hafta yaptığı. Terör örgütü PKK'ya giden para konusunda Finlandiya'nın aksine İsveç'in payı daha büyük. İsveç'teki suç örgütleri PKK'ya finansman sağlıyor diyor. Yani geçen hafta sizle konuştuğumuzda acaba şu soruyu sormuştuk. İsveç'teki mevcut hükümet gerçekten muktedir mi?
Evet, demiştik.
Şimdi bu manzara İsveç'te kurulan hükümetlerin İsveç'teki istihbarat servisi SAPO başta olmak üzere bürokrasinin bir kısmına hakim olamadığını, bu Bürokratik yapı içerisinde çeşitli terör örgütleriyle 1970'li yıllardan bu yana, hatta neonazi gruplarla 1970'li yıllardan bu yana ilişkide olan bir takım çevrelerin olduğunu artık tasdikler nitelikte bir açıklama. Bunu biz söylemiyoruz. İsveçli müzakerecinin kendisi bunu itiraf ediyor. Demek ki İsveç'te terörizmi, uluslararası terörizmi noktalayacak bir siyasi irade yok.
Evet.
İsveç'te görünen, müzakere edilen yapının arkasında başka bir devlet yapısı var. Yani ve bu devlet yapısı da veya istihbarat servislerinin içine sızmış bu yapı da aynı Almanya'da NSU cinayetlerinde, Nasyonel Sosyalist Terör Hücresi cinayetlerinde olduğu gibi orada da güvenlik güçlerinin içinde, istihbarat servisinin içinde başka bir yapıyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla İsveç'in aslında burada önce yapması gereken kendi içerisindeki bu sorunu çözmesi.
Hı hı.
Ancak bundan sonra NATO'ya üyelik gerçekleşebilir. İsveç ile Finlandiya Soğuk Savaş döneminde de sürekli beraber hareket etmişlerdi. NATO üyesi değillerdi. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin ve NATO'nun onlar için geliştirdiği özel bir savunma şemsiyesi, savunma metodu vardı. İsveç onunla idare etmeye devam edecek ama bu şartlar altında görünen o ki Finlandiya'nın NATO üyeliğinde 2023 yılı içerisinde mesafe alınacak gibi görünüyor.
Alınacak.
İsveç'in de kendi ev ödevlerini yerine getirmesi, bu yalnızca Türkiye ile ilgili bir mesele değil. İşte görüldüğü gibi 1986'da kendi başbakanlarının hayatına mal olacak kadar devlet içerisindeki bir takım gruplar uluslararası terör örgütleriyle içli dışlı olmuş, beraber mesai yapıyorlar demek ki.
Hı hı. Evet ama bu NATO'ya üyelik sürecini bir süre için askıya aldı İsveç. Sanıyorum bu ev ödevleri konusunda çok kendine güvenemiyor. Durum onu mu gösteriyor?
Evet öyle, evet öyle görünüyor. Yani kendilerini savunacak bir durumlarının olmadığını kendileri de fark etmişler.
Peki efendim. Yine gelişmeleri sizinle birlikte analiz etmeye, konuşmaya, değerlendirmeye devam ederiz. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
TRT Editörü Mehmet Kancı konuğumuzdu. Böylelikle bugün programımızın sonuna geldik sevgili dinleyicilerimiz. Yarın yeni günde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.